Üniversitemiz 3 fakülte olarak onaylandı. Sağlık Bilimleri Fakültesi, Mühendislik, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi, Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi olarak 3 fakülte olarak YÖK'ten tescil ederek Cumhurbaşkanlığımıza gitti. Cumhurbaşkanlığımızda da onaylanarak meclise gitti. Bu son torba kanunda inşallah çok kısa sürede meclisten geçip resmi gazetede yayınlanacak. Bursalılara çok güzel bir üniversite, iyi bir mekan kazandırdığımızın gururunu yaşıyoruz şu anda. Etrafı ormanlarla çevrildi. Çok yeşil alanlar, gençlerimizin, çocuklarımızın çok eğlenebileceği ve güzel bir eğitim alabileceği bir mekan. Biz de ona o mimariyle binaları yaptık. Binaların ötesinde stratejik bir yerde. Biliyorsunuz Mudanya'ya 10-15 dakika. Çevre yoluna yakın olduğu için İzmir'e 2 saat, İstanbul'a 1 saat, Ankara 3 saat, havalanına yarım saat. Hem stratejik olarak hem Bursa'nın böyle tam ortası olan bir yerde olması ve Bursa'ya çok ciddi bir vizyon kazandıracağı kanaatindeyiz. Onun için binayı yaparken de bu yeşil alana göre, yani bu ormanın tarzına göre binayı da yeşil yaptık. Eğitimi de bu üç fakültemizin tam sistemine göre donattık. Mekanları ona göre oluşturduk. Bol laboratuvarlı bilim üniversitesi haline getirmek için bütün çabalarımızı gösterdik. Tabii bunu burayla bırakmayacağız yani inşallah şehre taşıyacağız. Şehre taşıyınca Bursa'daki hanları, hamamları, efendim Hisar'ı, Ulu Cami'nin çevresi, Pirinç Hanı, Yıldırım çevresindeki Şifahane'yi, Zindan Kapı'nın oraları, Fabrika-i Hümayun'u, bu tarafları hep bölümler şekli getireceğiz. Biz bir şehir üniversitesi olacağız inşallah.
Şehrin geçmişi, tarihi ve gelecek kuşağı birleştirmek üzere yola çıktığımız bir vizyon bu üniversite. Öyle gelişi güzel ya bir üniversitemiz de olsun fikrinde hiç değiliz. İnşallah geleceğe çok güzel şeyler, iyi nesiller yetiştirmek için geçmişini unutmadan, oraya bağlantıyla beraber tarihi mekanlar içerisinde tam şehrin ana merkezi bilim yuvası şekline getirerek yürümek istiyoruz. Biz dünyanın birçok üniversitesini dolaşıyoruz. Bu ayın 5'inde yine Amerika'dayım. Harvard'da, MIT ve U Üniversitesi tekrar dolaşacağım. Bizim niyetimiz bir dünya üniversitesi. Tabii şu anda malumunuz Türkiye'de 250'nin üzerinde üniversite var. 74 tane de vakıf üniversitesi var. Çok iyi de vakıf üniversitelerimiz var Türkiye'de. Devlet üniversitelerimizde de dünya sıralamasına giden birçok üniversitemiz var. Ama biz bunun yanında Bursa'dan çıkacak, Marmara bölgesinden, Osmanlı payitahtından, Osmanlı'nın ana merkezinden çıkıp Avrupa'ya açılmış olan bu kapıda bir dünya üniversitesi, hakikaten bilimi, dili, tarzı, sistemi, teknolojisi en önde olan bir üniversite kurmak istiyoruz. Biz bu vizyonla yola çıktık. Bu vizyonu da oluşturmak için yeterince ekiplerimiz, arkadaşlarımız var. Beni en çok duygulandıran şeyi başta sizler olmak üzere bütün Bursalıların bu üniversite hem sanayi alemi hem bilim alemi, ilim insanları ve halkımızın çok ciddi bir şekilde bu üniversiteye sahip çıkması, sahip çıkması yetmiyor. Hepsi benim kadar heyecanlı. Bu inşallah bizi dünyanın çok ileri bir yere taşıyacağına inanıyorum. Bizim üniversitemiz başta tabii kuruluşunda 103 bin metrekare olarak planlandı. Şu anda biz A, B, C blokunu yapmış durumdayız. Bütün laboratuvarlarımız, kütüphanelerimiz, konferans salonlarımız hepsi tekmil edildi, hazır. Şu anda bu binada bir anda, yani bir anda 3600 öğrenci okuyabiliyor. Bunu ikiye çarpsanız 7000 küsur oluyor. Dolayısıyla ilk 5 yılını hiçbir bina yapmaksızın bu bina çok iyi cevap verebiliyor. Ama takdir edersiniz ki biz durmayacağız. Bu 103 bin metrekareyi tamamlamak üzere D, E, F bloklarında yaparak bütün şeyi bu son 5 sene içerisinde tıp fakültesi, dişçilik fakültesi gibi, hukuk fakültesi gibi fakültelerle taçlandırıp devam etmek istiyoruz. Bu bir hafta 10 gün içinde bunları YÖK'e sunuyoruz. Yalnız 3 fakülte altında hemen her fakültenin altında 10 ile 40 bölüm arasında bölümler var. Bunlar senelere bölünmüş. İlk sene açılacaklar, ikinci, üçüncü ve ilk 5 sene içeri açılacak. Çok geniş spektrumlu bir üniversite burası. Sosyal, sağlık ve mühendislik, yani fen, sosyal ve sağlık olduğu için çok geniş bir üniversite şeyi var, spektrumu var. Bu kısa süre içerisinde bu bölümler açıldıkça ne kadar zengin bölümler yani YÖK'ümüz tarafından verildiği o zaman anlaşılacak. Sorun oluyor. Onun için otoparkı burada. Bu bina 3 kubbeden meydana geliyor. Biraz sonra göreceğiz. Bu Şuradan ötesi öğrenciler var. Yani bir kapımızda daha başka görürsünüz. Bu da öğrenci merkezleri, oturma yeri. Burası öyle bir sistem yeri. Hepsi güneş görüyor. Tekrar laboratuvarlar. Bu özellikle bu sistemde yapıldı. Burası mühendislik fakültesi, işte orada söyledik. Burada kavşak yapılıyor, yukarıda daha net gösteriyor. Şu aradan buraya geliyor parsel. Sırf ormana zarar gelmesin diye 183 tane fore kazık yaptı. Binalar o tarafa devam edecek. Yukarıda anlatırım, daha güzel görürsünüz. Efendim bu böyle, bu alan bizim. Şeyle aramızda bir arsa var, okul aramızda. Yani alan hepsi bu alan meydan olacak. Biraz sonra göstereceğiz kağıt üzerinde. Kadar. Ormanın içinde her hocanın böyle masası olacak.